Merhaba arkadaşlar, oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve hemen bir düşman çıkıyor karşımıza. Hemen şöyle bir şeyler yapalım.
Sorry, not ready.
<laughs> Tabii şunu da yapalım. Çık çık çık. Kaç kaç Gürcan, kaç kaç. <laughs>
Ready and wait.
Evet. Şimdi cadı gibi bir şey vardı ya, o çıktı. Geldi, evet. Onun şeyinden bir korunalım. Ah. Evet. Hadi. Hadi. Oo, ne oluyor lan? Şeyler oldu. Şeyler oluyor orada. Basılı da tutalım. Heh. Dur bakalım. Oo, yenileri de geliyor ha.
Get her! Just say the word.
Yenileri de geliyor vallahi. Hadi. Hadi.
Almost ready.
Ya ama çok hareket ediyorsun ya arkadaş. Ama buna yakından yapacağız mecburen. Çünkü pek işlemiyor. Mecburen öyle yapacağız. Çok işlemiyor ya. Nerede lan? Bir tane alalım.
Almost there.
Ha. Evet. Hadi. Oo, tam arkamdaymış ha.
Değişik bir adı var bunun ya. Aklımda tutamadım ama.
I'm not ready.
Evet. Buna mecburen yakın saldırı yapıyoruz tabii.
Guys, those guys are brutal.
Diğeri çok yemiyor.
Courage, boy.
Aa, bitti galiba. Evet. Evet, bitmiş. Güzel. Şimdi ne yapacağız peki? Buradan geldik. Hmm. Tamam, şuraya gideceğiz. Tekrar. Bu sefer sabitleriz herhalde ya. Yani. Ha?
Did it!
Hele de şükür. Ya yaptık sonunda. <laughs> Şimdi şuraya bir gidelim.
All these dead. You think it's safe in there?
You think it's safer out here?
Burayı açacağız galiba. Evet.
Oh, what's that smell?
Bu koku da ne? Oo. Şimdi.
What the Hellwalkers?
Soy Aa, soyguncular geldi.
Look.
Elde yememişlere bak diyor.
Someone start the fires! Sigmund, your knives! So many days without meat.
Yok, kaç kişiler buna et yemeyeli çok oldu falan diyor.
Me? Wait, us?
Bu ne lan?
Behind me.
What if they change like the others? We'll have to keep them alive. Strip off their meat.
Onları canlı tutmamız gerekecek. Etlerini sıyırız yavaş yavaş diyor.
This fight is mine alone.
Bu kavgada
Wait for it! They killed Gunther!
evet dövüyoruz şimdi. Oo, daha da varmış. Ee, yukarılarda da var galiba. Evet. Yukarıda da varmış. Alalım bunu. Şey var mı? Oo. O nereden geldi? Aa, şurada da var. Bak sen şuna ya. <laughs> Bunları açamıyoruz mu? Dur bakayım. Hmm. Oo. Yeni düşmanlar da var galiba. Çünkü kırmızı yaklaştığına göre. Ha, şurada. Evet, şimdi. Şimdi şuraya bir gelelim. Alalım onu. Ona lan. Oha. Aa.
Atreus!
Atreus. Dikkat et.
Boy!
Boys. Ne oldu çocuğa? Bir şey mi oldu acaba? Aa. Ağlıyor çocuk. Niye ağlıyorsun? Bir şey mi olacak diyeceğim ama olmaz herhalde ya. Yine sinematiğe bağladık, bakalım ne olacak. Ha, iyileştirme mi yapıyor?
Close your heart to it.
Yüreğini buna kapat diyor. Bakalım ne olacak.
Come then. We have a long journey ahead.
Gel o halde. Oo. Oo, yeni bir şey mi dönüşüyor bu hırsızlar? Soyguncular. Oy oy oy. Hepsi bir şeylere dönüşüyor.
Wait here.
Burada bekle diyorum. Tamam diyorum ben. Oo, bıçakla bekle diyor.
I will handle this.
Bunu ben hallederim diyor. Aa, şeylere dönüştüler. Oo, de bunlar birden fazla olunca.
Evet. Heh. Aa, hallettik vallahi ya.
They came back.
İlginç. Demek ki öyle öfke şey yapmamız
They came back.
It is finished.
gerekiyordu.
I want to leave here.
Then collect yourself. We must find a way out.
Başka bir yerde var mı? Harabelerden kaç diyor. Ne tarafa gideceğiz peki?
Here.
Heh. Buraya geleceğiz herhalde.
Find something to pull me up.
Beni yukarıya çekecek bir şey bul diyor. Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm dağa ulaşabilecek miyiz? Yani ikinci görevimizi yapabilecek miyiz bakalım. Hadi artık. Oradan da çıkamıyoruz ki.
Atreus, the chain.
Atreus. Zincir.
The chain. Right.
You are in your head, boy.
Çok kafana takıyorsun.
Let it go.
Bırak gitsin.
He would have killed you.
Seni öldürebilirdi.
I know, I had to do it.
Öyle yapmalıydım diyor.
I do know that, I just...
Biliyorum sadece.
And we will go home, boy.
O zaman eve gidiyoruz evlat diyor.
What?
Ne?
To give up this easily.
Başlangıca bu kadar yakınken bu kadar kolay pes etmek.
So close to the start.
Wait, no!
Dur, hayır.
I'm not giving up. I can do this.
Pes etmiyorum, bunu yapabilirim.
I just have to, you know, catch my breath.
Sadece bilirsin işte. Soluklanmalıyım.
Come on up. I'm ready.
Gel hadi. Heh. Evet. Hemen geldik. İşte geldik. Buradayız. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Hadi ka- e, gidelim böyle. Hemen çocuğu da aldık.
Listen to me. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy.
Bir savaşçının dövüşte etkili olması için düşmanına acımaması gerekir diyor.
The road ahead is long and unforgiving.
Önümüzdeki yol uzun ve hata affetmez diyor tabii ki.
No place for a boy. You must be a warrior.
I understand.
Tabii ben şunu da alayım da. <laughs> Ne olacak peki? Bu neymiş? Ha, dur bakayım. Ben niye öyle ineyim ki? Buradan gideceğiz.
No! What you waiting for?
Neyi bekliyorsun?
Come on already!
Yürüsene ve gidelim hadi.
Let's go!
Aa, Brok başka biri söylüyor.
Ah! Can't get this slow-eyed cocklump to cross the bridge.
Bu erik gözlü kelleye köprüyü geçirtemiyorum.
It's because she's scared of something in the trees over there.
Çünkü şuradaki ağaçlarda bulunan bir şeyden korkmuş.
There's what now?
Neymiş ki o?
Father, throw your axe at those trees on the other side of the bridge.
Baba, baltanı köprünün diğer tarafına şu ağaçlara fırlat.
The ones with the white trunks.
Beyaz gövdeli olanlara.
Trust me just this once. Please.
Ha, ben diyorum nerede bu?
The tree with the white trunk and orange leaves. Right there on the other side of the bridge.
Ne oluyor?
You were right.
Haklıymışsın.
Say, you must be smart or something, boy.
Evet be, harbi akıllıymışsın oğlum.
You are a boy, aren't you?
Oğlansın değil mi?
Huh?
She have a name?
Bir ismi var mı?
I don't know. Rude bastard ain't ever asked mine, so I ain't ever asked hers.
Bilmem. Kaba piç benimki sormadı. O yüzden ben de onunkini sormadım hiç.
Ah! Ha!
What's yours?
Brock.
Seninki ne? Rock.
Vera Logan.
Vera Rock.
Huh.
Oğlum, bilmediğin kişilerle gezme.
Say, uh, you're not gonna believe me, but that axe you got, uh, it was me what made her.
Baksana, bana inanmayacaksın ama senin şu balta var ya. Onu yapan bendim. Ben ve kardeşim.
Me and my brother. Was one of our best.
En iyi işlerimizdendi.
So don't let nobody else go work on her except for us two.
O yüzden üzerinde ikimizden başkasının çalışmasına izin verme.
You gotta handle her special, or she'll wreck beyond fixing.
Onu adam gibi tutmasın yoksa taş olur diyor. Hmm.
I can enhance her for you right now if it so pleases you, son of a bitch.
Ondan memnunsan onu hemen geliştirebilirim seni hıyar herif.
So what say you?
Ee, ne diyorsun?
Ah!
You are right. I do not believe you.
Haklısın, sana inanmıyorum.
Come, boy.
Gel evlat.
There's a rune in the shape of a fork under the grip.
Çatal şeklinde bir rünü var. Kabzanın altında.
No, digger beach.
Digger Bika Double Baklava.
That was our brand, my brother and me, before we split.
O bizim damgamızdı. Kardeşim ayrılmadan evvel yarısı burada bende, gördün mü?
I got half of it right here, see? Look, you want I should upgrade her or not?
Onu geliştirmemi istiyor musun, istemiyor musun?
Very well.
Pekala.
I expect an improvement.
Bir iyileştirme beklerim.
Bakalım ne olacak şimdi? Acaba baltayı kay-, kayıp mı edeceğiz?
So, where's the other half of the brand?
All my dumb brothers got it.
Sağlak kardeşim ama yeteneğin hepsi bende baki.
But I got all the talent. Look! Let's...
Açalım. Ay, yanlış yere doğru gittim ben. Hadi. Hadi. Kaç. Bir can kaç kaç. Bir can kaç kaç. Hadi. Hadi. Oo, bana ha. Ha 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 ha. Hop. Hop.
See? See what my touch...
Evet, savaş öfkesini kullandık.
Hey, your paw can kill. You gonna learn to do that too?
I'm not sure.
This road, it leads to the mountain.
Should put you in the right direction, sure.
Haydi gidelim.
Want to see my wares again?
Hadi bir bakalım yine. Belki bir şey vardır.
Let's get to it.
Buna bir şey olmuyor.
Say the word, kid.
Buna da bir şey olmuyor. Gerek yok ya ama. Hadi. Hemen şuna gidelim.
Come.
It was nice meeting you, Brock. I'll be thinking of a name for your beast.
How about I name her fucking Gratitude? Hey, fucking Gratitude, come over here. I like it.
Hmm. <laughs> Yine aynısı olacak galiba.
Evet. Dur bakalım.
Hey, watch your hinds in there.
Evet.
That place can bust you up real good.
Böyle yaptık.
Uh,
Aldık da onu. Şimdi ne olacak? Ha. Dur bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Galiba diyecektim ki varmış. Ha. Buradan giriyoruz.
You left me to fight alone.
O dövüşte beni yalnız bırakmadığın için bırak.
I did.
People are one thing.
İnsanlar ayrı konuşuyor.
Everything else you fight.
Ama diğer her şey ben dur diyene kadar biz ölene dek, anladın mı?
Until I say stop or we are dead. Understand? Pull your weight or we go home.
Üzerine düşeni yap.
I understand.
Anladım diyor.
Good then.
İyi o zaman. Oo, yine bir yerlere giriyoruz ama hadi bakalım.
I think we can go through here.
Bu neymiş? Ha. Dur bakayım.
What's through here?
Ha. Oradan geldik zaten.
We could try through here?
Ne olacak ki acaba? Ha, evet.
This way.
Böyleymiş. Evet. Bence ilk önce bunu yapacağız, ondan sonra. Hmm.
Uh, that looks inviting.
Burada ne yapacağız peki?
Evet. Şuradan bir şeyler alacağız muhtemelen. Oh, çok güzel.
What?
He can no longer use it. We can.
Güzel bir şey bulduk yine. Tamam, bu burada. Aldık. Aa. Hadi. Hemen gidelim. Hemen hemen hemen. Gittik. Evet, şimdi.
Sticking back down!
Now, boy.
Coming!
Hadi gidelim. Heh. Sonunda çıktık vallahi. Çok iyi oldu.
Hey, that could be valuable.
Evet, başka bir şey var mı? Yok şu an için. Hadi gidelim. Dağın zirvesine vardık mı acaba?
Wow. Never been this close to the mountain before.
Daha daha önce hiç bu kadar yakın olmamıştım diyor.
Looks so big.
Çok büyük görünüyor.
Wish Mom was here to see it.
Annem burada olsaydı da görseydi diyor.
Come, boy.
Gel evlat. Hadi bakalım ne olacak şimdi? Nereye gidiyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun? Hadi ben de gideyim bari peşinden. Ama ilk önce şuradan şunu bir alalım. Her neyse.
Evet. Buradan gideceğiz herhalde.
Hey, look at that! What is it?
Boy.
Look! There are runes written along the side.
Buralardan çıkış var mı? Dur bir bakalım. Bunu da alalım.
Do you want me to read these runes?
Hmm, şuraya gideceğiz, evet.
What does it say?
As we are, we two, we three.
Bizler ikiyiz, bizler üçüz.
As I alone can never be.
Tek başıma asla olamayacağım şey
A riddle.
Hmm.
bilmece mi? Belki buraya yakınlarda bir ipucu vardır diyor.
Maybe there's a clue around here. Seems like maybe those rings should be turning.
Burada bir şey yok herhalde. Şöyle gideceğiz muhtemelen. Hmm, evet.
The rings are turning! Come back down.
Hmm. Tekrar ineceğiz.
Oh, bet you could freeze those gears if you wanted to.
E, ne olacak oğlum şimdi? Dur bir de onu deneyelim. Orasını yaptık galiba. Oldu mu?
That's it! I see runes!
Evet, runlar görüyorsun. Evet, başka ne görüyorsun? Heh, tamam.
Boy, what do those runes say?
Evlat. O runlar ne diyor?
Oh, it says family.
Aa, diyor.
That's not a clue.
Bu bir ipucu değil diyor.
It's the answer. What I alone can never be.
Cevabın kendisi. Tek başıma asla bulamayacağım.
Right?
Değil mi?
Use your knife and trace the runes into the sand.
Bıçağını kullan ve runları kuma çiz.
Really?
Sahiden mi?
Kinslow.
Oo.
Something happened!
Bakalım ne oluyor? Bir şey oldu. Aa, açıldı mı yoksa?
It worked!
İşe yaradı. Aa, bak bakalım buraya gireceğiz şimdi. Oyunumuzdan bugünlük de bu kadar. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.